Merhaba arkadaşlar. Emanet yeni bir bölümle yine beraberiz. Öncelikle gerçekler ortaya çıksın, Seher Yaman barışsın, Yusuf zarar görmesin diyenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Yeni bölümde neler olacak sorusuna geçmeden önce birkaç şey söylemek istiyorum. Daha önce dediğimiz gibi dizi tekrara girdi, sadece roller değişti. Seher asabileşmeye, kırıp dökmeye başladı. Seher saldırıya geçti, Yaman savunmada kaldı. Seher Yaman'ı Yusuf'u kullanarak ona zarar vermek istiyor. Bu durumda da Yusuf'a zarar veriyor. Seher'in Yaman'a hani annen giderken baban gibi olma demişti ya, ben de Yusuf'un senin gibi olmasına izin vermeyeceğim demesi Yaman'ın sabrını zorlamaya yetti. Yeni bölüme baktığımızda Duygu Komiser Seher'i Yaman'ı öldürmeye teşebbüsten dolayı sorgu odasına alacak. Seher bunu yapanın Yaman olduğunu sanacak ama Yaman bir öfkeyle sorgu odasına girerek karısının sorguya alınmasına fena kızacak ve Seher'i sorgulamalarına izin vermeyecek. Ali Komiser'in açığa alınacak. Zuhal yeni bölümde ortaya çıkacak ve ablası İkbal'in yarım bıraktığı yerden kötülüklerine devam edecek. Yani anlayacağınız Nazmiye Hanım birbirinden uzaklaşan Seher ve Yaman'ı bir araya getirdi ve küçük yılanı ortaya saldı. Siz neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayınız. Emanet yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.